Osmanlı'nın en karanlık sırrı yüzyıllarca gizli kaldı. Tekkelerde oturan dervişler, kahvehanelerde çay içen tüccarlar, saraylarda hizmet eden cariyeler. Hepsi aynı gölge ordunun parçasıydı. Bu casuslar o kadar derine sızmışlardı ki, Kraliçe Victoria'nın emirleri daha Buckingham Sarayı'ndan çıkmadan İstanbul'a ulaşıyordu. Bugün, Osmanlı'nın bu gizli istihbarat ağının derinliklerine ineceğiz. Sıradan insanların nasıl birer gölge savaşçısına dönüştüğünü, bir casusun verdiği haberin nasıl bir padişahı ölümden kurtarıp tarihin akışını değiştirdiğini göreceğiz. Hazırsanız gelin, bu sırlarla dolu karanlık dünyaya birlikte adım atalım. Her şey 1299 yılında, henüz küçük bir beylik olan Osmanlı'nın kuruluş günlerinde başladı. Osman Gazi'nin düşmanları çoktu. Bizans tekfurları bu yeni gücü boğmak için fırsat kolluyordu. Ve bir gün, İnegöl Tekfur'u mükemmel planı bulduğunu düşündü, 200 kişilik bir kuvvetle Osman Bey'e pusu kuracaktı. Her şey hazırdı. Osmanlı Beyliği daha kurulmadan yok edilecekti. Ama Tekfur'un bilmediği bir şey vardı. Osman'ın gözleri her yerdeydi. Bir Martolos, yani Osmanlı'nın Hristiyan casuslarından biri, bu planı öğrenmiş ve hemen Osman Bey'e ulaştırmıştı. Osman tuzağa düşmedi. Pusunun yerini bilen Osman Bey, düşmanı kendi silahıyla vurdu. Tekfur'un planı suya düşmüş, Osmanlı ise bir kez daha hayatta kalmıştı. İşte bu an, Osmanlı istihbaratının doğduğu andı. Ve bu gölge ordu, 600 yıl boyunca imparatorluğun en keskin silahı olacaktı. Osmanlı'nın ilk profesyonel casuslarına Martolos deniyordu. İlginç olan şu ki, bunların çoğu Müslüman değil, Hristiyandı. Balkanlardaki Ortodoks halktan devşirilen bu adamlar, düşman topraklarında kimsenin şüphelenmeyeceği kişilerdi. Bir Martolos nasıl çalışırdı? Tüccar kılığına girerdi. Düşman şehirlerine mal satmaya gider görünürdü. Ama asıl işi dinlemekti. Kale garnizonlarının gücünü, askerlerin moralini, komutanların planlarını öğrenir ve bu bilgileri İstanbul'a ulaştırırdı. Dahası da var. Osmanlı aynı bölgeye birden fazla casus gönderirdi. Biri tüccar, biri hacı, biri gezgin derviş. Her biri ayrı ayrı bilgi toplardı. Sonra bu bilgiler merkezde karşılaştırılır, hangisinin doğru olduğu anlaşılırdı. Fatih Sultan Mehmet, Macaristan seferlerinde bu sistemi ustaca kullandı. Akıncı komutanları Mihaloğlu Ali ve İskender Beyler, Hristiyan kıyafeti giymiş Müslüman martolosları düşman hatlarına sızdırdı. Fatih'e yapılan onlarca suikast girişimi, hep bu ağ sayesinde önceden öğrenilip engellendi. Şimdi size Osmanlı'nın en gizemli istihbarat ağından bahsedeceğim. Öyle bir ağ ki, yüzyıllarca herkesin gözü önünde gizlendi. Anadolu'nun dört bir yanına yayılmış tekkeler ve zaviyeler. Buralarda oturan dervişler halk tarafından evliya gibi görülüyordu. İnsanlar dertlerini anlatmaya, dua istemeye geliyordu. Padişahlar ise bu tekkelerin gerçek işlevini çok iyi biliyordu.
Dervişler sadece dua etmiyordu. Halkın ne düşündüğünü, hangi şikayetleri olduğunu, nerede huzursuzluk başladığını dinliyor ve İstanbul'a bildiriyorlardı. Gezici dervişler ise daha da değerliydi. Şehir şehir dolaşıyor, kimseyi şüphelendirmeden bilgi topluyorlardı. Sultan II. Mahmud bu sistemi daha da geliştirdi. Artık sadece tekkeler değil, gezici dervişler de resmi olarak istihbarat ağının parçasıydı. Ve geldik Osmanlı istihbaratının zirvesine. 1880 yılı. Tahtta II. Abdülhamid var. Evet, bu padişah belki paranoyaktı ama sebepsiz değildi. Amcası Abdülaziz tahttan indirilip şüpheli şekilde ölmüştü. Ağabeyi 5. Murad delirdi denilerek hapsedilmişti. Abdülhamid biliyordu ki aynı son onu da bekliyor olabilirdi. Ve Türk tarihinin ilk organize istihbarat teşkilatını kurdu, Yıldız İstihbarat Teşkilatı. Bu örgütün yapısı inanılmazdı. İstanbul'da 23 gizli merkez vardı. Fatih'ten Kadıköy'e, Beyoğlu'ndan Üsküdar'a her yerde hafiyeler cirit atıyordu. Sadece İstanbul'da değil. Selanik'te, Şam'da, Bağdat'ta, hatta Paris ve Londra'da bile Osmanlı casusları faaliyet gösteriyordu. Her ay saraya 3000'den fazla gizli rapor geliyordu. Jurnal denilen bu raporlar, padişahın masasında toplanıyordu. Abdülhamid önemli olanları bizzat okur, gerekli emirleri verirdi. Peki bu devasa ağ nasıl çalışıyordu? Hafiyeler 4 sınıfa ayrılıyordu. Birinci sınıf doğrudan padişaha bağlıydı. Sarayda hizmet eden, padişahın en yakınındaki adamlardı. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar ise merkezlerdeki baş hafiyelere rapor verirdi. Bir de gönüllü hafiyeler vardı. Kahvehanelerde oturan, camide namaz kılan, çarşıda alışveriş yapan sıradan vatandaşlar. Bunlar resmi maaş almıyordu. Verdikleri bilginin değerine göre ödüllendiriliyorlardı. Bir dedikodu birkaç kuruş eder, önemli bir istihbarat ise adamı zengin edebilirdi. Nazırların konaklarına yerleştirilen cariyeler bile bu sistemin parçasıydı. Paşaların özel hayatları, gizli irtibatları, hatta yatak odası konuşmaları saraya rapor ediliyordu. Ve şimdi videonun başında bahsettiğimiz o inanılmaz gerçeğe, gölge oyununun uluslararası boyutuna geldik. Abdülhamid'in hafiyeleri sadece Galata'nın arka sokaklarında değil, Avrupa diplomasisinin en mahrem odalarında nefes alıp veriyordu. Londra'da, Paris'te, Viyana'da Osmanlı istihbaratı cirit atıyordu. Ama yöntemleri çok farklıydı. Özellikle İngiltere ile yürütülen gölge savaşı akıl almaz boyutlardaydı. Size bir isim vereceğim, Arminius Vámbéry. Bu ünlü Macar profesör, Kraliçe Victoria'nın sarayında ağırladığı, akşam yemeği yediği yakın bir dostuydu. Ancak Vámbéry, tarihin gördüğü en büyük çift taraflı ajanlardan biriydi. Bir yandan İngilizlere rapor verirken, diğer yandan Sultan Abdülhamid ile kurduğu özel dostluk sayesinde, İngiliz sarayındaki havayı, gizli niyetleri ve diplomatik manevraları Yıldız Sarayı'na aktarıyordu. Öyle ki, Abdülhamid İngiltere'nin Osmanlı hakkındaki yeni bir kararını, bazen İstanbul'daki İngiliz Büyükelçisinden bile önce öğreniyor, elçi saraya geldiğinde onu şaşkına çeviriyordu.
Bu küresel ağ sadece Avrupa ile sınırlı değildi. İşin ucu okyanus ötesine, Amerika'ya kadar uzanıyordu. New York ve Boston sokaklarında Osmanlı Devleti için çalışan özel dedektifler vardı. Evet, yanlış duymadınız. Abdülhamid, Amerika'daki Ermeni komitacıların faaliyetlerini takip etmek için Pinkerton gibi ünlü Amerikan dedektiflik bürolarını kiralamıştı. Günlüğü 8 dolara tutulan bu Amerikalı hafiye raporları gemilerle İstanbul'a gönderiliyor, New York'taki gizli bir toplantının tutanakları haftalar sonra Yıldız Sarayı arşivine giriyordu. Güneş batmayan İmparatorluk İngiltere'nin bile her hamlesini, İstanbul'daki Gölge Sultan, nefesi ensesinde gibi takip ediyordu. 1908 yılında Abdülhamid tahttan indirildiğinde, Yıldız Sarayı'nda yüz binlerce jurnal bulundu. Çoğu hiç açılmamıştı bile. İttihatçılar bu raporları yaktı. Çünkü içlerinde kendi jurnalleri de vardı. Teşkilat dağıtıldı. Hafiyeler ya kaçtı ya idam edildi. Ama Osmanlı'nın bu gölge mirası yok olmadı. Birkaç yıl sonra Teşkilat-ı Mahsusa kuruldu. Onun ardından Milli Emniyet geldi. Ve bugün MIT olarak devam ediyor. 600 yıllık bir gölge ordu. Osman Gazi'nin martoloslarından Abdülhamid'in hafiyelerine, derviş kılığındaki casuslardan saraylara sızan cariyelere. Hepsi aynı amaca hizmet etti, imparatorluğu korumak. Gözler her yerdeydi. Ve bazı sırlar, yüzyıllar sonra bile tam olarak aydınlatılamadı. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.